За Дніпро і Круть, за Ірпінь і Кіптіму, за лани квітуть, за ліси дрімуть, за Хмельницького Богдана, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, за Село і за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний.
Çok hüzünlü bir gün. Rusya tarafından Ukrayna'ya karşı acımasızca başlatılan savaşın yıl dönümü. Tam 365 gün önce saat 4'te tam ölçekli saldırı başlatılmıştır. Memleketimiz için içimiz yanarken ikinci memleketimizde de çok büyük bir felaket meydana geldi. 6 Şubat 2023 tarihinde yine sabah 4'te Kahramanmaraş bölgesinde korkunç bir deprem oldu. Bu deprem binlerce kişinin hayatını yitirdi. Yüz binlerce insan evsiz kaldı. Canı çok yanan başkasının acısını çok iyi hissedebilir. Bu zor günlerde bizim Ukrayna halkımızın kalbi sizinledir. Kurtarma uzmanları bizde çok değerli ve gerekli olduğuna rağmen yine de Ukrayna'dan Türkiye'ye 87 kişiden oluşan kurtarma ekibi gönderilmiştir. Türkiye'deki tüm Ukrayna dernekleri birlik olup aktif bir şekilde deprem bölgelerine yardım gönderdiler. İyi dost kara günde belli olur. Savaş başladığında Türk halkı çok yoğun bir şekilde bize yardım etti. Bunun için minnettarız ve kendi sıramız olunca elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu depremin aldığı canlar, açtığı yaralar on yıllarca derin izler olarak yaşar yüreklerde. Bu depremde hayatını kaybeden Türk vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı Türk vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Geçmiş olsun Türkiye.
Залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину.
Ukrayna halkı yıkılmaz, cesur ve yaratıcı insanlardır. Bu insanlar hakları ve özgürlüğü için daima savaşmaya hazırlar. Bu zor dönemde biz güçlü ve kararlı olmak zorundayız. Fakat biz hep beraber en zor durumu aşabileceğimizden ve ülkemizi daha güçlü edebileceğimizden eminiz. Gururlu olmamız için birçok sebebimiz var. Kültürümüz, adetlerimiz, bilimde, sporda ve diğer hayat alanlarında başarılarımız. Milliyetimiz her zaman çalışkan, yaratıcı ve beceriklidir. Ulaştığımız seviyede asla kalmıyoruz, hep ileri devam ediyoruz. Bu yüzden tüm zorluklara rağmen tüm engelleri aşmaya gücümüz yeteceğini biliyoruz. Birbirimizi desteklemeye devam eder ve ülkemizin gelişmesi için çalışıyoruz. Birlikte olmak ve zafere inanmak hayallerimize ulaşmanın açık bir yoludur.